Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu zihinden bölme işlemi. Hazırsanız hemen başlıyorum. Zihinden bölme işlemi oldukça kolay ve eğlenceli bir konu çocuklar. Dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Ben de size onları söyleyeceğim şimdi. Birler basamağında sıfır bulunan bir sayıyı ona bölerken hem bu sayıdan hem de ondan bir sıfırı siliyoruz. Kalan sayıyı buraya yazıyoruz. İşte bu kadar. Mesela burada beş yüz on var. ona bölünmüş. beş yüz onun sıfırını sildik. Onun da sıfırını sildik. Kaç kaldı burada? elli bir. elli biri buraya yazdık. Birler ve onlar basamağında sıfır bulunan bir sayıyı yüze bölerken hem sayıdan hem de yüzden iki tane sıfırı siliyoruz. Sildikten sonra kaç kaldıysa buraya yazıyoruz. iki bin yedi yüzü yüze böldük. iki bin yedi yüzden de iki tane sıfır, yüzden de iki tane sıfır sildik. Kaç kaldı çocuklar? yirmi yedi. Onu da buraya yazdık. Birler, onlar ve yüzler basamağında sıfır rakamı olan bir sayıyı bine bölerken hem bu sayıdan hem de binden üç tane sıfırı siliyoruz. Gördüğünüz gibi otuz iki bini bine böldük. otuz iki binden de üç tane sıfırı, binden de üç tane sıfırı sildik. Kaç kaldı? otuz iki. otuz ikiyi buraya yazdık. Yani sevgili çocuklar, ona bölerken bir sıfır, yüze bölerken iki sıfır, bine bölerken üç sıfır siliyoruz. Şimdi öğrendiklerimizi kullanarak bir çalışma yapalım. Buradaki sayıları önce ona, sonra yüze, sonra da bine böleceğiz. İlk sayımız otuz altı bin çocuklar. ona böleceğiz. ona bölerken ne yapıyorduk? bir sıfır siliyorduk. Hem ondan hem de bölünen sayıdan. Silelim bir sıfır. Sıfırları sildikten sonra kaç kaldı burada? üç bin altı yüz. Hemen onu da buraya yazalım. yüze bölerken de iki tane sıfır siliyorduk. Hemen silelim. yüzden sildik. üç bin altı yüzden de zaten bir tane sıfır silmiştik. Şimdi bir tane daha silelim. Kaç kaldı burada? üç yüz altmış. Onu da hemen buraya yazalım. bine bölerken de üç sıfır siliyoruz. Hem binden hem de buradan. Zaten burada bir, iki tane silmiştik. Bir sıfır daha silelim. Kaç kaldı çocuklar sıfırları sildikten sonra? otuz altı. Onu da buraya yazıyoruz. Zor mu çocuklar? Sanırım mantığını kavradınız, öyle değil mi? ona bölerken bir, yüze bölerken iki, bine bölerken üç sıfır. Şimdi altı bini ona bölelim. ondan bir sıfır sildik. altı binden de bir sıfır silelim. Kaç kalacak? altı yüz kalacak. Aferin.
Bir sıfırı sildikten sonra altı yüzü buraya yazdık. Şimdi altı bini yüze bölelim. Zaten bir sıfır silmiştik. İkinciyi de silelim böyle. Kaç kaldı? altmış. altmışı da buraya yazalım. Bu şekilde. Şimdi de bine bölelim. üç sıfır sileceğiz. bir, iki. Hemen üçüncü sıfırı da silelim. Kaç kaldı? altı. altıyı da hemen buraya yazalım. İşte bu kadar. Şimdi kırk iki bini ona bölelim. Bir sıfırını sildik. Kaç kaldı burada? dört bin iki yüz. Onu yazdık. Şimdi de yüze bölelim. Bir sıfır daha sileceğiz. bir, iki oldu. Kaç kaldı? dört yüz yirmi. Onu da buraya yazdık. Şimdi de bine bölelim. Yani bir sıfır daha silelim. Kaç kaldı? kırk iki. kırk ikiyi de buraya yazıyoruz. Ve son olarak sıra üç binde. üç bini ona bölelim. bir sıfır gidiyor, yani siliniyor. Kaç kaldı? üç yüz. Onu buraya yazıyoruz. Şimdi yüze bölelim. bir sıfır daha gitti. otuz kaldı. Onu da buraya yazalım. bine bölerken de bir sıfırı daha siliyoruz. Bu kez üç kalıyor. Onu da buraya yazalım. Böylece zihinden bölme işlemi videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.